İki boyutta görmüş olduğumuz doğrusal ve dairesel çoğaltma komutu olan array komutunun 3 boyutlu şekillerde kullanışını görelim. 3D array komutunu çalıştırmak için komut satırına 3D array yazıyorum. Komutumu çalıştırdıktan sonra çoğaltmak istediğim objeyi seçiyorum ve Enter tuşuna basıyorum. Çıkan iletide iki boyuttaki array komutunda olduğu gibi doğrusal çoğaltma yapmak için rectangular, dairesel çoğaltma yapmak için polar seçeneğini seçiyorum. Biz ilk olarak doğrusal bir çoğaltma işlemi yapalım. Rectangular seçeneğine giriyorum. Şimdi çıkan iletilere sırasıyla x ekseninde, y ekseninde ve z ekseninde kaç tane çoğaltma yapmak istediğimizi komut satırına yazıyoruz. Biz x ekseninde 5, y ekseninde 4, z ekseninde de 2 tane çoğaltma yapalım. Şimdi de objeler arasındaki aralığı girelim. X eksenindeki objeler arası 8 birim, Y eksenindeki objeler arası 6 birim, Z eksenindeki objeler arası da 4 birim olsun. Bu değerleri de girdikten sonra verdiğimiz değerler doğrultusunda çoğaltma işlemini gerçekleştirmiş oluruz. Yaptığımız işlemleri geri alalım ve dairesel bir çoğaltma işlemi yapalım. Komutumuzu çalıştıralım ve döndürmek istediğimiz objeyi seçelim. Buradan polar seçeneğine girelim. Kaç kopya oluşturmak istediğimizi yazalım. Buraya 5 diyorum. 360 derece dönsün diyorum. Seçtiğimiz objenin kendi etrafında da dönmesini istiyorsak buradaki alana yes dememiz gerekiyor. Son olarak döndürme eksenimizi de belirlediğimizde çoğaltma işlemini yapmış oluruz.